Sene 2010 falan, o zamanlar ev sahibimizin benden 10 yaş büyük bir kızı vardı, bayram ziyaretine geldiler, ben de Metin 2 oynuyordum. Kız geldi, Koraycım Metin 2 mi oynuyorsun falan dedi, evet abla dedim. Ben de oynuyorum dedi, çarını açtı kız Metin 2'nin Acun Ilıcalısı. Envanterdeki itemleri ben rüyamda bile göremiyordum, çelikler, dolunaylar, birteler havada uçuşuyordu. Dedim abla oha nasıl yaptın, ismi de Busra XX gibi bir şeydi dedi, oyunda erkekler kızım diye bana veriyorlar. Kevasesi erkeklerin saf ve temiz duygularını kullanmış, her neyse ben de kız hesabı açtım. Ama abazalar üstüme yağdırıyor, hesap şifresini veren var dedim, biz boşuna oynuyormuşuz. Kasılmak için slotlara girdiğimde ya yakışıklı çok yoruldum kasar mısın falan diyorum, ben de az kevaşe değilmişim. Gel zaman git zaman 2 yıllık emeğimi kız çarıyla 2 ayda yaptım. Sonra ben yine kasılıyorum, Erkan abi geldi, ilk karşılaşmamız, baktı bana dedi ki baktım adamın tüm itemler artı 9, geleceğimden daha parlak bir gelişi var, bir de zırhlı atı vardı, her neyse evet bayanım dedim. Bayağı konuştuk ama ne yalanlar söylüyorum, yok ben bu oyunda erkeklerden bıktım, sen farklısın hemen yavşamadın falan. Aramızda level farkı var, kasamıyordu o koyun ağasının oğlu, ben fakir hademe gibiydim, öyle imkansız bir ilişki. Neyse biri aracılığıyla kastı ama bana nasıl güveniyor, yere dolunay düşüyor, bu senin kadar değerli değil kabul et diyor. Aku ben o dolunayı düşürmek için bir hafta odamdan çıkmadığımı bilirim, şapşik seni hayatımda aldığım en değerli hediyeydi. Garibimin potu bitiyordu, ben de buna şehirden pot getirip götürüyordum. Bu kişi 35 yaşında Erzurumlu bir adam, ismi Erkan'dı, ne delikanlı adamdın be Erkan abi. Bu bana baya aşık oldu, benim de işime geliyor, AQ el üstünde tutuyor, itemler veriyor falan. Pazara gidiyorduk, aşkım şunu çok beğendim diyordum, sana feda olsun deyip 20 em atıyordu, şaka gibi elimde küçük süs köpeğim eksik. Bu iyice kaptırdı kendini, bilen bilir Metin 2'de evlenme gelinlik falan var, bu bana gelinlik seçtim diye geldi, zaten bir çeşit var. Söz yüzüğü falan da var oyunda, taktik yüzükleri, evlendik, baktı iş ciddiye bindi, adam yüzümü görmedi, Ankara'ya geleyim falan diyor. Dedim Erkan abimler seni öldürür. Sen gel diyor. Bu sefer abimler ikimizi de öldürür, imkansız aşk triplerine girdi bu aku. Tabi o zamanlar serverin Şeyma su başısı, benim altımda atlar, zırhlar, kılıçlar, çöle tatile falan gidiyorum. Ama artık rahatsız oluyorum, ergenliğe yeni girmişim, bana neler anlatıyor, kanım çekiliyordu şerefsizim. Dedim Erkan ben oyunu bırakıyorum, kendine iyi bak, arkadaş listesinden sildim, yine kevaşelik peşindeydim. Yeni sevgili arıyorum. Lan sonra bu vadide adamın biriyle slot keserken gördü, çıldırıyor, AQ serbeste alıp bana vuruyor, kılıç çeviriyor falan. Dedi sana emeklerim yazıklar olsun, her şeyimi sana verdim, iyice girdi ama küçüğüm, ben de ekran başında ağlıyorum. Çok mu istiyorsun bunları dedi, itemleri yere attı, bir yandan ağlıyorum bir yandan itemleri topluyorum yerden. Sevgin de bu kadarmış dedi adam, hesabı sildi gitti. AQ o günden sonra yüzüm gülmedi. Şu hayatta kimse beni Erkan abi gibi sevmedi. Erkan abim itemlerini verdiğin yetmedi, bir de tweetimi yürüttün, sana minnettarım. Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarım.